BitMan Crypto kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bu videomuzda yine Shiba tokeni ele alacağız. Shiba Coin'i ele alacağız. Onun genel olarak bir analizini yapacağız. Biliyorsunuz ki dün çektiğim videodan itibaren de yine ciddi oranda bir yükseliş yaşadı. Tabii ki bu yükseliş daha ne kadar devam edebilir? E, riskleri nelerdir? Bunları size elimden geldiği kadar bu videoda bahsetmeye çalışacağım. Birçok arkadaşımın da yine yorumlarını okudum. Yine o yorumları da böyle dikkatimi çeken yorumlar oldu açıkçası. Böyle işte bu fiyattan aldım, ne kadar beklemeliyim gibi cevaplar var. İşte bunları da elimden geldiği kadar sizlere burada cevap vermeye çalışacağım. Aynı şekilde arkadaşlar Twitter ve Telegram kanallarıma da abone olmayı unutmayın lütfen. Aşağıda linkleri mevcut. Oradan da yine e, sizler de gelip Telegram gruplarımızdan yine tartışmalara katılabilir, sorular sorabilirsiniz. Ben de yine elimden geldiği kadar müsait olduğum zamanlarda yorumlarınıza cevap vermeye çalışıyorum. Aynı şekilde videonun altına da lütfen yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Ve şöyle hızlı bir şekilde geçmek istiyorum arkadaşlar. Öncelikle bir Shiba'dan başlamak istiyorum. Dün çektiğimizde biliyorsunuz ki elli üç elli dört seviyelerinde. Bundan önce de yine bir tweet atıldığında arkadaşlar Elon Musk'ın elinde hiç Shiba Inu olmadığını söylenmişti. Tabii ki bu bir düşüş yaratmıştı. Orada da bir alım fırsatı doğmuştu açıkçası. Ben bunu bir video çekerek de yine e, sizlere belirtmiştim ki neredeyse yüzde yüzden fazla bir kar elde var. Çünkü otuz ikilere kadar inmişti. Şöyle baktığımızda arkadaşlar neredeyse yüzde yüz elliye yakın bir kar var. Şu anki zaten volüme de baktığımızda da arkadaşlar ciddi oranda bir e, hacim var. Yani kırk altı milyar dolardan bahsediyoruz. Bakın şu anda kırk altı milyon dolardan kırk altı milyar dolardan bahsediyoruz. Ciddi oranda bir volüm de birikti. Tabii ki yükselişler daha da devam ediyor. Şimdi neler olabilir? Öncelikle arkadaşlar biliyorsunuz ki bu coin'e balinada çok sayıda giriyor. Bu balinaların ani bir satışıyla birlikte düşüş yaşanabilir. Burada çok dikkat edin. Bakın bu seviyelerde alır mısınız derseniz hocam ben şahsen almazdım. Yani risk burada büyük açıkçası. Açıkçası bir de alıp arkadaşlar sıfır nokta seksenden alıp hemen tepeden FOMO'ya kapılıp alanlar var. Bakın böyle yapmayın. Gerçekten de üzülen taraf yine siz olursunuz. Sabırlı olun. Alınacak yerleri zaten e, belirli bir anda düzeltme olduktan sonra oluyor. Bakın şu anda long pozisyonu, yani future işlemlerde böyle on x'li on beş x'li kaldıraç işlemi çok fazla olduğu için burada çok dikkat etmeniz gerekiyor. O yüzden bir e, düşüş meydana gelebilir. Zaten maksimum seviyede sıfır nokta seksen sekize kadar çıktı. Ama Shiba'nın burada çıkacak mı? Ben çıkacağını düşünüyorum açıkçası. Çünkü şöyle hemen Twitter sayfalarına da geldiğimde arkadaşlar Serti'ye burada yine bir teşekkür tweet'i atmışlar. Yani bunun da yine bir işte DeFi ekosistemine dahil oldukları için burada yine bir teşekkür mesajı yayınlanmış. Yani bu da ilerleyen zamanlarda bu coin'in yine değerleneceğini gösteriyor. Ama burada alacağınız önemli bir kısım var, yani hangi seviyeden almak. O yüzden dediğim gibi sabırlı olun ve dikkatli alımlar yapın ve kademeli alımlar yapın. Elinizdeki tüm parayla lütfen giriş yapmayın. Çünkü üzülen taraf yine siz olursunuz. Yine burada tekrar etmek istiyorum. Piyasa şu anda kırk altı milyar dolardan bir hacim var. Yani bu hacim böyle sürekli kalmayacak. İlla ki düşecek. Satışlar ciddi oranda sert satışlar da olabilir. O yüzden de çok dikkatli olmanızda yine fayda var.
Aynı şekilde yine haberlere de baktığımız arkadaşlar sonunda bu da oldu. Bitcoin ve Ethereum'dan sonra en popüler kripto S H I B Coin oldu. Yani neredeyse üçüncülüğe de yerleşti. Aynı şekilde CoinMarketCap'e geldiğimde de arkadaşlar e, Dogecoin'i de geçti. Biliyorsunuz ki daha önce videomda çekerken işte Dogecoin'in liderliğini alacak ve benzeri gibi bir yorum yapmıştım. Yani son o videodan sonra da böyle daha saatler bile geçmeden ki sekizinci sıraya kadar oturdu. Piyasa değeri arkadaşlar kırk dört milyar dolara kadar da yükseldi. Yani bu da çok ciddi bir oran ki neredeyse yani gelip X-Ripple, e, X-Ripple'ı geçme olasılığı var ama Solana'yı da geçer yani. Bu gelir böyle üçüncü sıraya oturursa yani hiç şaşırmayın, onu sizlere burada belirtmek isterim. Aynı şekilde dediğim gibi arkadaşlar piyasada da genel olarak bir yükseliş hakim. Şu anda Bitcoin yeniden altmış bin dolar seviyelerine atıldı. Aynı şekilde Dogecoin tarafında da biraz yükselişler var. Yine bununla ilgili önemli gelişmeler olunca özel bir video gelecektir. Kanala abone olmayı ve haberleri beklemeyi unutmayın. Dediğim gibi şu an piyasa güzel gidiyor. Umarım bu şekilde de devam eder. Ama yine de çok dikkatli olun. Tabii ki bu e, Dogecoin olsun, Shiba olsun, Akita olsun bununla ilgili özel videolar da gelecek ama e, dediğim gibi arkadaşlar alım seviyelerinize çok dikkat edin ve kademeli alımlar yapın. Yükselecek mi? Yükseleceğini düşünüyorum açıkçası. O yüzden de karınızı da realize etmeyi unutmayın. Bana en çok gelen sorulardan da ben bunu aldım ama kardayım. Nereden çıkayım? Kardeşim ben sana söyleyemem ki bu kadar yükselecek. Tamam, karın aç gözlülüğüne bağlı. Bir seviyeye ulaşırsın kardeşim, bu kar bana yeter dersin, satarsın yani. Burada milyoner olacak halin yok ki burada. Yani çok büyük paralar ve çok önceden girmiş olmanız gerekirdi. Yani ilerleyen zamanlarda üç dört yıl ben alayım üç dört yıl hiç bakmayacağım diyorsan at kenarıya kalsın. Ki üç dört yıla ne olacağı da belli değil ama S H I B dediğim gibi e, hani bir köpek coin'ler artık çıkmaya başladı. Çok güzel projelerle de geliyor. İlerleyen zamanlarda da bunun zaten etkisini de göreceğiz arkadaşlar. Videoyu burada noktalıyorum. Video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol kazançlar.